Şimdi bugünkü basın açıklamamızın konusu ilimizde ve tüm ülkede bulunan ağız ve diş sağlığı merkezleri. <clears throat> Şimdi bu hükümet döneminde ilimizde de birkaç tane ağız ve diş sağlığı merkezi açıldı. Yalnız bu ağız ve diş sağlığı merkezleri halkın ihtiyaç duyduğu ağız ve diş sağlığı hizmetini yapmaktan çok uzakta. Bir defa bu e, sağlık kuruluşlarında teknoloji çok eski. Yani bugün basit bir diş polikliniğinde bulunan bir teknoloji bu maalesef bu e, devletin ağız ve diş sağlığı merkezinde mevcut değil. Çok fazla işlem yapılmamakta. Dolgu, kanal tedavisi, diş çekme gibi basit birkaç işlem yapılmakta ve hastaların büyük kısmı e, Kocaeli Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne sevk edilmekte. Bunda da üç ay, beş ay, altı ay gibi, hatta altı ay gibi bir tedavi için e, beklemekte hasta. Şimdi e, öncelikle ne yapılmalı bu konuda? Bu konuda bir defa diş, ağız ve diş sağlığı konusunda yeni sağlık politikası geliştirmek mecburiyetinde bu hükümet. Yani ben ağız ve diş sağlığı merkezi yaptım deyip iki tane diş hekimi koymakla olmaz bu iş. Düzgün bir şekilde bu ağız ve diş sağlığı merkezi modernize edilmeli. Bütün ameliyat, işlem, operasyon yapılabilecek e, teknik donanım sağlanmalı. Ve diş tedavi yöntemini uygulayabilecek sadece, sadece diş hekimi uzmanı değil, üst uzmanlığını yapmış. Bildiğiniz gibi diş hekimliği de bayağı bir teknolojik bakımından son birkaç yılda, özellikle son beş yılda bayağı bir gelişme kat etti. Üst ihtisas dalları açtı. Bunları sağlamalı. İcabında mecbur hizmet koymalı. Bize tıp hekimlerine yaptığı gibi bu diş hekimlerine de mecbur hizmet koymalı. Yani bu ağız ve diş sağlığı merkezine yerleştirmeli. Bir de sonuçta A K P hükümetinin yanlış sağlık politikaları yüzünden diş tedavisinde kullanılan malzemelerin çoğu e, ithal. yüzde doksandan fazlası ithal. İthal olduğu için bunlar çok pahalı. O vatan ve çoğunda yani ağız, devletin ağız ve diş sağlığı merkezine gittiğinizde dahi devlet bunu ödemiyor, karşılamıyor. Hasta kendisi ödüyor bunu. Bu da bir sıkıntı. Şimdi bunu yapamıyorsa, kısa vadede hakikaten bunu yapmak çok kolay değil. Bunu yapamıyorsa o zaman hükümetin yaptığı şu. Bir yıl önce şöyle bir konu gündeme geldi. Devletin vatandaşı için, hastası için diş özel muayenehaneden ve özel hastanelerden e, hizmet satın alabileceği. Aynı öteki muayenede olduğu gibi nasıl bir dahiliye, kadın doğum, ne bileyim çocuk hastalıkları, ortopedi hastası muayene oluyorsa, gidiyorsa, devlet bunu ödüyorsa büyük kısmı, özel hastanelerden de alınması gibi bir olay gündeme atıldı. Ama hükümet bundan vazgeçti. Niçin vazgeçti? Bütçe açığını çoğaltma, çoğaltma ihtimali yüksek olduğu için vazgeçti.
Yani sonuçta yine e, bütçe açığını kapatmak için halkın sağlığıyla ilgili önemli bir konuda tasarruf yapılma yöntemine gidildi. Ama bunu hükümet, özellikle Sağlık Bakanlığı iyice düşünmeli. E, kısa vadede madem bazı diş sağlığı merkezlerini modernize edemeyecek, tam donanımlı hale sokamayacak, o zaman özel hastanelerden ya da özel muayene, muayenehaneden devlet hizmet satın almalı. Bugün özel hastanelerden çok uygun fiyata vatandaşı için hizmet satın almakta devlet. Bunu yeniden düşünmeli diye düşünüyoruz. Çünkü çok sıkıntı. Yani hepimizin başına gelmiştir bu, nitekim diş konusu. Acil bir hastalık gibi gözükmüyor belki. Hani acil hayati bir konu değil ama insanın cidden e, psikolojisini bozan, canını çok yakan bir önemli bir konu. Hem başına gelmeyen, bu sıkıntıyı yaşamamış insan da çok güçlü. Hakikaten vatandaş çok bu konuda sıkıntılı. Ben e, bu konuyu gündeme getirmek istedim. Sağ olun.